İki tane soda limon yapar mısın?
Hemen.
Hayırdır? Yüzünden düşen bir parça.
Kadınları bilir misin kadınları?
Kadınları mı? Kadınları kim bilmiş amca ben bileyim ya.
Yani İpek'i böyle boğazlayasım var. Böyle suratına karşı avaz avaz bağırasım var. Ama öpesim koklayasım da var. Ya tam bir dengesizlik hali anlayacağın. Belki de aşk böyle bir şey. Değil mi? Sonsuz bir dengesizlik. Hem zehir hem antikor. Bir gün en büyük düşmanın oluyor, öbürsü günde en büyük hayatının aşkı. Ama işte insanın gözünü kör eden ne biliyor musun? Güzellik. Yani böyle güzel bir manzaraya baktığını düşün mesela. Saatlerce oturursun izlersin değil mi? İpek de öyle. Her mevsimi güzel. Ama sonra bir lavuk geliyor. Seninle aynı manzaraya bakıyor. Ne yaparsın? He? Eren mesela.
Eren mi? Ne alaka anlamadım ki.
Nasıl anlamazsın ya? Anladın anladın. Ya düşünsene kumsalı arıyorsun mesela. Yanında da ayar olduğun bir tip var. Ne yaparsın?
Ya Kumsal benim arkadaşım amca, ne alakası var ya? Ama illa soruyorsan ki ne yaparsın? Şöyle oraya yüksek bir giriş yapardım. Herkes de bir ne oluyor derdi. Hadi ben kaçtım.